Ben niye giriyorum ya hırsız gibi? Yakalanırsam ne diyeceğim?
Ne bileyim ne dersen de. Geliyor. Doğal davran.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Çiçeklere şey yaptım ya, bakıyordum.
Olcan ne dolanıyorsun orada havalı havalı, hadi gel oğlum.
Zenne misin sen?
Hayır efendim, ne, ne münasebet.
Sakın ha ben yokken oynamaya kalkma. Bozulurum sonra.
Bu ne? Bir ara gaza geldim atacaktım ki. Olcay sen biraz tembelsin yalnız.
Tamam o zaman ben arkadaşlarımın yanına gideyim Atıf Bey. Ne yapıyorsun sen? Lan ne, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Hayır Ömer.
Hiç kimse senin işine karışamaz Ömer'im.
Hadi kaçtım ben.
Görüşürüz Ömer'im.
Ben de onu tercih ediyorum. Spagetti bolognese.
Vallahi.
Çık içinden.